Çok başarılı bir ameliyat. Şimdi kendimize bir program çıkaracağız Nihan Hanım. Ben gerekli bilgileri almak için Amerika'daki doktorunuzla da sürekli temas halinde olacağım.
Yani artık fizik tedaviye başlayabilecek mi?
Evet.
Şükürler olsun Allah'a. Peki ne zaman yürümeye başlayacak?
O Nihan Hanım'ın göstereceği çabaya bağlı.
Kendimi biraz yorgun hissediyorum. Tedaviyi biraz erteleyebilir miyiz?
Neden Nihan?
Abla!
Tabii siz bilirsiniz Nihan Hanım. Ama ben doktorunuz olarak şunu belirtmeliyim ki fizik tedavi için şu an hiçbir engeliniz yok.
Merak etmeyin. En yakın zamanda sizi arayacağım. İzninizle.
Ne oldu anlamadım. Merak etmeyin, ben ikna ederim onu.
Çok da üzerine gitmeyin. Ama ne kadar erken hareket edersek onun için o kadar iyi olur. Sanırım psikolojik bir tepki veriyor. Çok normal. Artık her şey onun elinde. Yenilmekten korkuyor.
Peki bu onu nasıl etkiler?
İnsan beyni sandığımızdan daha büyük etkilere sahiptir. Eğer yürüyemeyeceğine inanırsa bu onun performansını etkiler. Bir süre sonra da inancı da iyice kaybolur.
Buna engel olacağım.
Hı hı.
Çok mu kızdın bana?
Evet, çok kızdım.
Özür dilerim.
Tamam.
Affettiniz yani.
Mehmet dur.
Affedersiniz. Cazibenize kapıldım da. Bugün mü konuşacaksın Engin'le?
Bilmem, galiba bugün konuşacağım.
Hah, rüyada geldi işte. Tamam, seni seviyorum.
Ben de seni.
Merhaba.
Merhaba Mehmet. Mehmet kusura...
Hayırdır, ne oldu?
Onu ikna edebilecek tek kişi sensin. Bunca yıl sonra sen dedin diye ameliyat olmayı bile kabul etti. Sen istersen bunu da kabul eder.
Ya neden vazgeçtiğini bir türlü anlamıyorum. Oysa ilk geldiğinizde ne kadar kararlıydı.
Hı hı. Korkuyor çünkü. Hem de çok korkuyor. Bunca yıl katlandığı acıdan sonra yürüyememek onu çok ürkütüyor. Mehmet, bu iyiliği bize yapar mısın?
Tabii ki yaparım. Onun iyi olması için her şeyi yaparım.
Yalnız bunu bilmesin olur mu? Neden bilmiyorum ama bu konuda çok hassas.
Hı hı. Merak etme. Bir şey söylemem.
Hı hı. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Mehmet? Bu ne güzel bir sürpriz.
Ne haber?
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Oğlum nerede?
İşte burada.
Oo, aslan oğlum benim. Hoppala. Hadi annesi sen hazırlan.
Nereye?
Aa, sürpriz. Hadi hazırlan. Biz de oğlumla oynayalım biraz.
Gel bakalım. Gel. Gel, araba getireceğim sana, gel. Bu neymiş? Şimdi bunu. Gel bakalım şuraya geçelim, seninle biraz yarıştıralım bu arabaları ha. Hadi bakalım Tosunum.
Neden buraya geldik?
Eski yerimizi özlemişsindir diye düşündüm. Hadi bakalım. Teşekkürler.
Of, nasıl özledim buranın tostlarını.
Bak bir de niye geldik deyip duruyorsun. İşte tam da bu yüzden. Hatırlamak için.
Neyi?
Eskiden nasıl hayat dolu, yerinde duramayan bir insan olduğunu hatırlatmak için. Nihan, eski haline dönmen için ne gerekiyorsa yapmak istiyorum.
Anlaşılan Rüya yine tutamamış çenesini.
Yo, bence çok iyi yaptı. Yoksa haberin bile olmayacaktı. Neden pes ediyorsun? Madem vazgeçecektin, neden o kadar acı çekip ameliyat oldun? Şimdi neden devamını getirmiyorsun? Bunu mantığım kabul etmiyor Nihan.
Amerika'daki doktor %40 yürüyebileceğimi söyledi.
Bu çok güzel bir haber. Şimdi bir umudun var. Hem de büyük bir umut. Bak bu oranı sakın küçümseme.
Ama oraya gidip de yürüyemezsem her şey bitecek Mehmet.
Bak Nihan. %1 şansın bile olsa bunun üzerine gideceğiz. Bunu birlikte başaracağız. Ve sen yürüyeceksin. Tamam mı? Bana güven. Nihan, hayatım gerçekten böyle yapmanın yararı yok.
Mehmet. Sana çok önemli şeyler anlatacağım. Önce şunu söyleyeyim. Engin şirketten ayrılmamı kabul etti. Ama tabii...
Hayatım çok sevindim, çok sevindim ben. Sonra seni arasam olur mu? Pek müsait değilim de şu anda. Tamam, ben seni ararım. Bay bay.
Peki Mehmet.
Güzelim, tamam her şey iyi olacak. Bak inan ki her şey çok güzel olacak.
Özür dilerim Mehmet.
Özür dilenecek bir şey yok.
Her şey için teşekkür ederim Mehmet.
Yok canım, daha ne yaptık ki? Yarın benimle fizik tedaviye gelirsen asıl o zaman kendimi işe yaramış hissedeceğim. Nihan, korktuğunu biliyorum. Ama bunu lütfen oğlumla benim için yap. O zaman yarın seni alırım. Birlikte gideceğiz, tamam mı?
Peki.
Aslında yürümeni neden bu kadar çok istiyorum biliyor musun?
Neden?
Oğlumuz ve annesiyle birlikte top oynamak ve koşmak istiyorum.
Ben de. Ben de bunu çok istiyorum Mehmet.
Hadi bakalım. Hadi.
Alo, buyurun.
Nilay'cığım merhaba.
Merhaba Mehmet Bey.
Senden bir şey isteyeceğim.
Tabii Mehmet Bey, buyurun.
Bu akşam için benim adıma Kız Kulesi'nde 2 kişilik rezervasyon yaptırır mısın?
Orası çok yoğundur. Aynı gün için biraz zor ama elimden geleni yaparım Mehmet Bey.
Ha, sen istersen halledersin biliyorum ben. Ha, bu yemek çok önemli. Ona göre.
Peki efendim, hemen ayarlıyorum.
Teşekkürler.
İyi günler.